Günaydın. Yeni bir kamp yolculuğuna başlıyorum. İnşallah güzel bir zamanlama olur. Şu an e, Balıkesir tarafında gidiyorum. İstanbul'dan indim. İstanbul için, İstanbullular için açık söylemek gerekirse Bursa'nın dışı tatil noktaları başlıyor. Yani bu yeşillik, bu hava Bursa'dan Balıkesir'e kadar nedense sirayet etti. Yani İstanbul'daki herhangi bir kişi, bir vatandaş şöyle doğaya karışacağım diyecekse en azından bir üç yüz kilometre yapıp Bursa'yı geçmesi gerekiyor. Ve bu gitgide, bu yeşillik gitgide azalmaya başladı. Balıkesir'de yolda gördüğüm kadarıyla birçok e, lojistik firması üs haline getirmiş vaziyette. Bu yeşillik ya inşallah daha sonra bir, bir yoz formatına dönmez. Umarım. Bu kamp maratonunda e, yani eğer imkanım varsa tahminen yirmi yirmi beş gün boyunca kamp yapacağım. İlk hedefim Sığacık, Seferihisar tarafları. Oradan başlayacağım. Oradan aşağı inmeyi düşünüyorum. Marmaris, Börtübet'e kadar, hatta Börtübet, Datça bu bölgelere bir uğrayacağım. Arkasından Marmaris'te bir grup dağcı arkadaşım var. Onlarla beraber buluşup eğer imkanımız varsa e, Geyikbayırı'nda ufak bir tırmanış yapacağız. Eğer, eğer şey yapmazsa, ama ekipmanları da aldım açıkça. Bu kadar yolculuğun içerisinde artık kampçılık da ciddi derecede e, maliyetli olmaya başladı. Yani şu an güneydeki en ufak yer iki yüz elli ile beş yüz lira arası değişiyor bir gecelik. Aslında baktığınızda bir toprak parçası ama sadece toprak parçası olmayan, üzerine değer katan kampların adetleri de az. İnşallah o kampların adetleri de çoğalır. Ee, yani nedir? İşte temiz tuvalet, temiz bir mutfak, e, ortam, sosyal alanlar gibi noktalarda ben o parayı acımıyorum. Ama artık her toprağa çeviren nedense burası kamp demeye başladı. Otomatikman bu kamplarda da ciddi derecede şey problemi var. E, bazılarında. İşini düzgün yapanları tenzih ediyorum. Ama bazı kamplarda ciddi derecede hani toprağa çevirdim ver para der mantığı var. İkinci mantık olarak da kişi başı ücret. Ha, ben tek kişi yolculuk ediyorum. Şu an tek kişilik bir şeyim var. Araba zaten ona göre kurgulu. Fakat kişi başı, mesela ben çocuklarımla da bazen gidiyorum, kamp yapıyorum. Ama iki kişi, yani kişi başı ücret almak kadar da mantıklı bir şey yok. Çünkü ben zaten tabanda aynı yeri tutuyorum.
Ha, güzel kampsa, tuvaletleri temiz, hizmet veriyorlarsa tamam, ben ona ona da kişi başı ücret öderim. Ama yani şöyle bir etrafı şey olarak bir çevireyim, bir platform sunmayayım, üzerinde tuvaletler muvaletlere bakmayayım, öylesine işte şey olayım derlerse o zaman çok da hoşlaşmıyorum. Ama işini güzel yapan kamplar da var. Bu yolculuğumda o kampları da size tanıtmayı düşünüyorum. Bunun dışında e, kamp yemekleri tabii yine aynı özel kamp yemeklerimiz var. Onlara ait videolar da çekeceğim. Bunun haricinde o kamp yemeklerini tatlandıracak kokteyl formatları var. Onlar için de ayrı bir e, video ya da shortlarla ekleyeceğim. Açık söylemek gerekirse e, inşallah güzel bir e, şey olur. Kamp yolculuğu olur. Ben biraz böyle e, anı biriktiriyorum. Anı olabilmesi için anı biriktirmek gerekiyor. E, lütfen e, ahkam kesmemenin kusuruna bakmayın. E, gerçekten işin özünde anı yaşamak var. E, bu anı yaşarken de sizinle bu kanalda paylaşıyorum. Gön, gönlünüzden olursa aşağıya bir like ederseniz, kanala da abone olursanız nedir? Her kampçının hoşlandığı bir şey var. Yaptığı işi YouTube'da yayınlamak ve arkasından da bundan gelir sağlayabilecek bir noktaya ulaşmak. Şu an benim kanalım gelir sağlayıcı bir şeyi de değil, potansiyelde değil ama hızla tırmanıyor. Bu şeyler için çok teşekkür ederim her şeyden önce. Gerçekten bu kanalıma abone olup da beni destekleyen gerçekten çok büyük bir grup oluştu. Yani şeylere bakıyorum. Ben de bir sosyal medya üzerine pazarlama, daha doğrusu dijital pazarlama yapan birisiyim. Çok da güzel bir takipçi sayısının arttığını görüyorum. Ee, inşallah e, şeyimiz güzel olur. Devamı da güzel olur. <laughs> üç dört sene sonra bu kanal bir para da kazanıyor olursa e, creme de la creme dedikleri var ya, hani kremanın kreması aslında lüks tabiridir pazarlamada. Creme de la creme. Öyle bir şey olur. Eğer olmazsa da herkesin canı sağ olsun. E, ben buradayım. RotasizTraveller on the air. <laughs> Kendinize iyi bakın.